iki bin yirmi altıya girerken asteroidler neler söylüyorlar? Şöyle kısacık bir an haritasıyla sizlerle sohbet etmek istedim. Koskocaman bir iki bin yirmi beş yılını geride bıraktık. Geldi geçti mi deriz yoksa deldi geçti mi deriz? Oturur tartışırız bu konuyu sizlerle birlikte. İyisiyle kötüsüyle, Kuzey Düğüm Balık'la beraber biraz daha böyle akışta kalmayı öğrenerek her şeyi kontrol edemeyeceğimizi anladığımız bir sene geçirdik. Her şeyi kontrol etmek isteyen insanlara sanıyorum ki düğümler şöyle bir elini uzatmıştır, bir dakika hop falan diye. Ee, iki bin yirmi beşe girerken masa altında üzüm yiyen arkadaşlara sormak istiyorum. on iki üzüm yediniz, acaba bir faydasını gördünüz mü? Hani gördüyseniz bize de deyiverin de <laughs> biz on iki değil yirmi dört tane yiyelim. Garantiye alalım kendimizi. Şimdi an haritasında yükselende bir, e, başak metaforu var. Bu da hani hayatı yine kontrol etmek, planlamak, tasarlamakla ilintili. Satürn'den bir gol yiyor tabii ki oradan. Önümüzde bazı engeller olabilir. İletişimsel olabilir, otoriteyle ilgili olabilir, sorumluluklarımız olabilir. E, hayat bu. Yani bir taraftan keyifli olabilirken bir taraftan da zorluklarını bize her zaman gösteriyor tabii ki. Tepede bir Prometheus var. Prometheus, e, ateşi insanlara getiren tanrı olarak biliniyor Yunan mitolojisinde. Tabii aydınlanacağız diyor yani iki bin yirmi altıda. Acı da olsa öğreneceğiz. Niye acı dedim? <laughs> Çünkü mitolojisinin içerisinde insanlara ateşi getirdiği için Zeus tarafından da cezalandırılıyor biliyorsunuz. Bir kayaya bağlanıyor ve bir, e, kartal onun, e, ciğerini her gün yiyor. E, tabii bir tanrı olduğu için de ölmüyor. Sabah yeniden onarılıyor ve akşamına tekrar aynı hikaye devam ediyor. Bu çok uzun bir süreç. Ne diyebiliriz? Muhtemelen canım acıya acıya öğrendim, aydınlandım. Ha, böyle öğrenmek ister miydim? İstemezdim elbette ama işte o güney düğüm başa düştüysek eğer. Evet, e, tabii Başak bir plan yapacaktır, kurgu plan yapacaktır ama orada Satürn'le birlikte çalışan bir telegram var. Hani o, e, şeyle beraber, A S C ile de beraber çalıştığı için bir hani telefon edilecekler listemiz vardır. Sevdiklerimizi aramak isteyeceğiz. Bir de arayamadıklarımız olacak, sesini duyamadıklarımız olacak. Kare enerjiyle beraber çalışıyor. Hattın içerisinde bir de hani Telegram da var, Psişe ile beraber bir sesini duysaydım. E, kader düğümleriyle beraber çalışan bir Arakne var. E, Arakne mitolojideki hani ören bayan diyeyim ben size mitolojiyi bilenler için hatırlatma olsun. Kader düğümleri de zaten kaderi işaret eden, e, kader ağlarını örüyordu. <laughs> Psikolojiyi burada yüksek tutmak lazım. Hattın içerisindeki psikolojiden, e, bahsediyor aslında.
Hattının devamında bir de Orpheus var. Fonda da bir müzik çalar. İşte Güneş'le beraber Venüs, Mars, e, aynı zamanda Merkür. Belki aile eşrafında olmak, aile içerisinde olmak. Ha, Venüs'ün orada Lucifer modeli çok iyi olmayabilir. İlişkilerle ilgili e, pürüzler verebilir. E, bunlar olabilecek olan şeyler içerisinde. E, Orpheus'un dışında Mars'la beraber fotografya ve lie var. Yani yalandan fotoğraf çekilmek. Hattında da pisişe var. Hani şöyle kadraja iki poz veririz ama e, yüzümüz de güler, e, gözler ruhun aynasıdır yalnız pisişe. Orada bir pisişe var. E, acılar gözden yansır diyebilirim. Yani burada e, Satürn'e kafa tutan Merkür o iletişimle ilgili problemler verecektir. O Cassandra hattıyla beraber de senden gelecek olan haberler, senden duyacaklarım benim için önemli. İşte o Arakne ile beraber de yolumu çizmek için buna ihtiyacım var diyor olabilir. İşte aramazsan da ben kendime göre yol çizeceğim, yeni kararlar alacağım diyen insanlar da olacak. Hani burada derim Merkür'e, yani Hermes ya, <laughs> sevgili Hermes, o kadar yeteneklisin, beceriklisin. Yani o yollar mı tıkandı, o haber niye gelmedi kardeş yani? Alt tarafı bir haber getireceksin. Bu kadar zor olmamalı. <laughs> Tabii Satürn yolu kestiyse eğer, orada bir de Neptün de var. Hop bir dakika diyor ya, yani dur. Ee, işte Arakne örer tablosunu. Belki yeminler eder. Ee, sonradan bozulur. Hani olur ya öyle, yemin ederiz, yükseliriz, yükseliriz, sonra artık yok ya falan diye. <laughs> Olur öyle şeyler. Yani bir alo demesine bakar. Tabii ya aramazsa, bir de böyle bir şey var. O fotoğrafya yalan asteroidiyle beraber herhalde çalışır ya da şöyle düşünebiliriz. E, Keşke görmeseydim o fotoğrafını. Keşke o cümleni okumasaydım. Keşke o sözünü duymasaydım. Orada keşkeler de var. Var yani. Düğümler tabii altı on iki aksında günlük rutinlerimizi tekrar düzenlemek, hayatı yeniden planlamak, kurgulamaya çalışmak, iş yaşamıyla ilgili yeni düzenlemeler içerisine girmek, aşk evinde bir Plüton, ya aşk için dönüşürsün ya aşkla dönüşürsün dediğim cümle var ya, onu hatırlattı bana. Az ilerisinde de bir yalan asteroidi var aynı ev içerisinde. Öyle yalandan aşk istemem ben diyor. Yeterince, uyku, yeterince uykusuz kaldım. Çok pişmanlıklar yaşadım. Artık istemem, karnım tok diyor burada. Ben söyleyeyim. Erosları duyurulur.
Eh, tabii içsel olarak orada yani pişmanlık da var. Pişman olacağını da biliyorum diyor. Ama yalanlara da karnım tok. Bana dümdüz gel bir zahmet. Yani böyle bir cümle var. Eros'u sorarsınız. Ben de sorardım. E, sıfır derece boğa burcunda. Böyle akrebin evinde böyle bir tutkulu falan e, hattın içerisinde. Hani onu bir eril enerji olarak bakacak olursak geri dönenler, hatta evlilik teklif edenler de olacaktır. Yani o gece evlilik teklifi falan olur bence. E, ya da metafor olarak düşün, aşk olarak düşünecek olursam da burada e, aşk duygusuyla ilgili öcümü alacağım. Yani öyle bir aşk yaşayacağım ki dillere destan, herkes bunu görecek. Herkes bunu bilecek der. Güneşin üzerinde güzel bir orta nokta var. Tutkuyu anlatıyor. Yani güzel bakış açısına göre güzel. Bazen dürtüsellik de verebilir orası. Ama hayata böyle tutkuyla sarılmak, ailenin içerisinde olmak, oradan haz duymak da aynı zamanda söz konusu. Bol bol yeme içmeler görünüyor <laughs> ee, orada. Yani aydınlanıyoruz ya. Yani o ayın da bulunduğu alanda e, gezeceğim, göreceğim, fikir alışverişlerinde bulunacağım. E, hattındaki para asteroidi ile beraber kazançlarımı nasıl yükseltirimler burada ön planda oluyor olacak. E, yani Merkür Satürn karesini sevmedim. Bir de gelmeyen haberleri sevmedim. E, çünkü gelmeyen haberlerin hattında şöyle bir dailimi değiştireyim. Yani ayla kare olan bir e, Pallas da var orada. Pişmanlık, haksızlık falan göstergeleri. Aslında duygularla dile getirilen şeyler arasında farklılıklar olduğunu gördüm. E, ama hattın içerisinde Pandora'nın kutusunun açıldığını da e, söyleyebilirim. Burada söylenmeyen şeylerin açığa çıkması, ama buna tabii duyuru, duyulmasın, söylenmesin, benim, benim, benim anlatmak istemediğim şeyler var diyor. Fakat burada M C ile beraber çalışıyorsa o, yani orada iyi niyetli e, olduğunu düşünüyorum. Birilerinin böyle bir haberleri uçurması var, gizemleri açığa çıkartması var. Orada bir gövde gösterisi dediğim bir şey var. Ee, yani orada akıl ve duygular arasında kalmış insanlar, çünkü bana haksızlık yapıldı deniyor ama o haksızlık da yani akrepte orası biraz muallak olabilir, biraz krizli orası. O haksızlık yani bir tık öncesinde Mars Uranüs orta noktasıyla beraber çalışmış. Yani şok edici ani gelişmeler olmuş olabilir. Ardından gelen derin bir sessizlik ve duyulmasın falan gibi şeyler var ama orada bazı şeyler açığa çıkacaktır. Keşke yani mantıklı olan değil duygularımla hareket etseydim e, denilen şeyler var ya da çok dürtüsel davrandım, daha mantıklı davranmak daha iyi olabilirdi gibi bir cümle var. Bazılarının pişmanlığını da e, görmedim değil.
Yani an haritasını hani özetle böyle düşünebiliriz. O Mars'ın pozisyonu biraz şey işte hani o fotoğraf dediğim gösterge. Ee, yani ya yalandan işte böyle bir gülümseyip e, fotoğraf çekilmek ya da Arakne ile ve Psişe ile beraber çalıştığı için orada büyük edilen yeminleri işte gördüğü fotoğraflardan ya da işte gördüğü görsellerden dolayı da kaderini artık farklı bir yöne evirmek isteyen insanların e, kararlılığıyla ilintili olabilir. Çünkü yükselen noktasıyla beraber çalışan bir de Sisyphus var. Bu şunu söylüyor aslında. Ben kendimden vazgeçmiyorum. Yani seninle ilgili olan durumumuz belki kapanmış olabilir. E, kendimden vazgeçmiyorum. Hatta böyle orada bir kör inat da görmedim değil. Yani kendi topuğuma sıksam da e, çok da hani uykusuz kalınmış da sağlıklı düşünülmüyor gibi bir cümleyi de söyledi. Tabii bireysel haritalarınızda burası bambaşka formülasyonlarla da çalışır. E, kör inat yapmamakta fayda var yahu. Yani iletişim alanında da bir kara ay falan var. Yani her duyduğuma da inanmasam da olur yani bu haritaya göre. Ama yalan fotoğrafyaya ben bir takıldım. Neyse inşallah e, güzel bir sene bizi bekliyordur. Yani Psişe'nin direkt o yalan asteroidi ve fotoğrafya ile olması, işte gördüğüm şeyden dolayı ruhum yaralı ama yanındaki Ariadne de işte gözü yaşlı prensesi anlatıyor. Artık üzülmeyeceğim diyecek. Yani o Merkür Jüpiter orta noktasıyla da beraber çalışmış. Yani ben sözlerimi söyledim. Artık e, araması gereken, kendini ifade etmesi gereken sensin diyor gibi. Burası biraz duygusal ilişkilerde yoğun bir süreci de aynı zamanda işaret ediyor. Ee, tabii yükselen yöneticisi aile evinde en önemlisi bence hani aile, huzur, güvenliğimiz oluyor olacak. Ee, yani güneşin göstergesi Satürn yine aile ve birlikleri işaret ediyor. Evlilikler, ortaklıklarla ilintili. Bence biraz plan değişiyor. Güvenli alan gibi buradan biraz algıladım. E, parasal konularla ilgili işte sosyal medyada özellikle iş yapan insanlar varsa buraya biraz daha asılmak, birazcık daha kazançları yükseltmek manasında çalışır. Yani sosyal medya dedim, Instagram gibi değil, hani böyle satış yapıyorlar ya, ismini söylemeyeyim, firma, aracı firmalar. Böyle şeylerle ilgili özel girişimleri de işaret ediyor. Ee, güzel e, güzel rüyaların da olacağı, belki böyle çok gerçekçi rüyalar görülecek bir süreci de işaret ediyor olabilirmiş. Böyle yoğun rüyalar var. Bilmiyorum sizde şu aralar aktif mi? Ee, ama bu haritaya göre aktif olarak görülüyor gözümün önünde anladığım kadarıyla.
İnşallah hepimiz için hayırlı, uğurlu olur. Güzel bir iki bin yirmi altı olur. Ee, bir de geçenlerde bir numerolog danışanımla görüştüm. iki bin yirmi altı on enerjisinde, yani bir liderlikle, girişimlerle çok ilintili bir yıl. Tabii onların bir sürü bir sürü baktıkları formülasyonlar var. Elmas'cığım selamlar sana da buradan. Ee, güzel bir analiz yapmıştı bana sağ olsun. Ama genel olarak baktığımızda, e, girişimler için çok önemli. Girişimler yapacağımız bir yıl olacak. Yani o Koç enerjisi Satürn ve Neptün'den dolayı da söyleyebilirim. Jüpiter sonra Aslan'a geçecek. Yani ateş elementinin yoğunluğuyla beraber bizler de, e, elimizi belki taşın altına koyacağız böyle o yılın özellikle ikinci yarısından sonra. İnşallah güzel olur, keyifli olur. E, gelen gideni aratmaz yıl olarak söylüyorum. E, umutların tükenmediği, e, enerjilerin yüksek olduğu bir sene olsun diliyorum hepimiz için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.